Kızım hani çiftlik evi yapıyorduk? Koca kuleyi niye diktin oraya?
Çiftlik evin yanında otel açılıyormuş. Bu da o.
Bir otel eksikti orada. Hadi hayırlısı.
Hadi gelin biraz portakal yiyin de daha büyük kuleler yaparsınız. Al bakalım. Oh, afiyet olsun.
Babaanne, ben küçükken portakal diyemiyor muydum?
<laughs> Diyemiyordun ya. Portakal derdin. Herkes de bayılırdı.
Ben ne yapardım çocukken babaanne?
Hele şuna da bakın. Koca kız oldu da çocukluğunu soruyor. <laughs>
Senin sarı bir battaniyen vardı. Misafirliğe giderken bile yanından ayırmazdın.
Buket'in de pembe battaniyesi vardı değil mi?
Tabii yavrum. Hepinize battaniye örmüştüm. Bukete pembe, sana sarı, bir de mavi battaniye örmüştüm.
Onu kime?
Örmüştüm işte. Elim erdiğince hepinize bir şeyler ördüm.
Dede, buraya da bir köprü yapalım mı?
Yap kızım. Ne yapmak istiyorsan onu yap.
Annemler geldi.
Baba!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, siz yatmadınız mı hala? Hı?
Bu saate kadar ayakta mısınız?
Dedemle köprü yapıyorduk.
Bir de buradan.
Aşk olsun Burcu.
Hı, hadi gel bakalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar. Ne oldu kızım? Erken geldiniz.
Hasta ziyareti kısa sürüyor anne.
İyi akşamlar anne. Hani bana?
Al canım.
Çok bile kaldık. Ay, ayaklarım şişmiş.
Nuriye yengenin size çok selamı var.
Sağ olsun.
Aleykümselam.
Burcu, Buket. Hadi kızım, doğru yatağa siz. Hadi güzelim. Hadi.
Ya uykum yok benim. Dede evi bitirelim mi?
Ama geç oldu Burcu. Dursun böyle.
Hı.
Yarın akşam devam ederiz. Hadi bak ben de yatmaya gidiyorum.
Erkendi daha Burhan Bey.
Biraz gazete okurum. Hadi size hayırlı geceler.
İyi geceler baba.
İyi geceler.
Demek Ahmet'in oğluna mavi bir battaniye ördün ha?
Torunumuza.
Hiç görmedim seni örerken.
Göremezdin. Gizli gizli ördüm.
Verebildin mi bari? Kaç kere gittin onu görmeye?
Bir kere. Ahmet daha hayattaydı. Dayanamadım.
Bunca senedir Ahmet'in oğlunu gördüğünden benim haberim olmadı ha. Öyle mi?
Neden torunumuz demiyorsun Burhan Bey? Kaan senin torunun değil mi? Et tırnaktan ayrılır zannediyorsun. Ama ayrılmaz. Sen mahşere kadar benim Ahmet diye bir oğlum yok desen de var. Kaan da bizim öz be öz torunumuz.